İyi geceler izleyicilerim.
Bugün günlerden bir Şubat iki bin yirmi üç Çarşamba, saatlerimiz şu an sıfır sıfır otuz. Yapay zeka algoritmalarını kullanarak bazı hisselerin gelecek tahminlerine bakalım. I H E V A, I S. Haftalık tahmini bir virgül elli altı T L E S C O M, I S. Haftalık tahmini otuz beş T L sekiz kuruş I S C T R, I S. Haftalık tahmini on bir virgül yetmiş bir T L B U R C E, I S. Haftalık tahmini kırk yedi virgül yirmi bir T L P K E N T, I S. Haftalık tahmini yüz otuz dört virgül altmış dört T L A K F G Y, I S. Haftalık tahmini dört virgül sıfır sıfır T L R O D R G, I S. Haftalık tahmini elli sekiz virgül seksen yedi T L I S A T R, I S. Haftalık tahmini üç yüz elli üç bin yirmi virgül sıfır sıfır T L A T L A S, I S. Haftalık tahmini iki virgül otuz beş T L K R D M A, I S. Haftalık tahmini on altı T L yedi kuruş. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.